Arkadaşlar Pou oynuyoruz. Zeynep ne yapalım? Yemek yedirelim mi? Açmış bak.
Av.
Yedirelim. Ya bebe işini şey yapmışlar. Acık daha yedirelim. Keyif alıyor musun Zeynep?
Evet.
Oyun oynayalım mı onunla beraber?
Hı hı.
Gel oyun oynayalım. Top. Daha hızlı atayım mı? Ya bu çok sıkıcı geldi. Başka oyun oynayalım gel. Him Drive oynayalım. Tamam. Hadi gel devam edelim. Hayır hayır hayır. Hızlı gitmemiz gerekiyor. Zeynep iyi oynuyor muyum? Ah öldüm. Zeynep iyi oynadım mı?
Ben de yiyeyim mi?
Tamam sana başka oyun açayım dur. Bir kere daha oynayayım. Hayır öldüm. Tamam başka oyun. Şimdi sen oynayacaksın.
Hı hı.
Ne istiyorsun? Dur bak sana nasıl oynandığını göstereyim. Bak. Bak. Şöyle yapıyorsun. Yumurtaları üflü hale getirmeye çalışıyorsun böyle. Bak böyle. Dur.
Yumurta nerede peki? Ha? Yumurta nerede?
Yumurta değil. Bak böyle yapıyorsun.
Nerede yumurtası?
Bak hep böyle yapıyoruz. Bak bitti. Ama çok zor. Tamam. Zamanımız çok kısıtlı.
Ben de yapacağım.
Tamam. Hadi gel oyna. Oyna bakayım. Zeynep. Arkadaşlar çaktırmayın. Zeynep çok oynayamıyor. Bak. Bunu böyle bak. Hayır bak. Şunu bir tık aşağı getir şunu. Bak oğlum. Hayır şimdi yukarı kaydır. Bak şurada turuncu var. O turuncuları şuraya getir çabuk. Evet bak yaptın. Yapabildin acık.
Zeynep bak şu maviyi şuraya getir. Şu maviyi şuraya getir bak. Dur hayır. Hadi evet bak yaptın. Başka yapabileceğim bir şey var mı?
Yok yok.
Baş yap bir bakalım. Zeynep ne yapıyorsun? Tamam gel başka oyuna. Arkadaşlar bak. Bak bu böyle bak. Bak buraya bastım iki tane atlıyor. Arkaya bastım mı bir tane, anladın mı? Anladın mı Zeynep?
Ben ne yapayım?
Tamam bak şuraya bas. Şuraya bas. Hayır çok basma. Ay. Bak Zeynep oraya çok fazla basmayacaksın. Hayır. Bas bas bas, dur dur. Ama bak benim bas bir kere bas bas. Yine bas. Yine bas. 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 Şimdi buraya bas. Zeynep dur dur. Buraya bas bas oraya. Dur. Bir kere daha bas dur. Buraya bas. Oraya basacağım bak. Göstereyim Zeynep bak. Sağa bastım mı böyle, sola bastım mı bir al. Bak şimdi bu tarafa bas. Bu tarafa bas. İki kere bir, iki. Tamam şimdi buraya bas. Buraya bas. Buraya bas. Yine bas. Buraya bas. Buraya bas. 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 Bir kere daha. Son bas. Buraya, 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 buraya. Buraya. Aynen oraya. Dur bir tane. Buraya bas. Sonra buna bas. Buraya bas. Buraya. Ha tamam. Oraya bas. Dur. Şimdi bir tane daha bas. Bir tane daha. Şimdi buraya bas. Buraya bas. Buraya bas. Tamam dur dur. Çıkma belki biraz daha ilerle.
Bilecek mi?
Çabuk çabuk bak zamanım bitiyor. Bir kere daha bas bas buraya buraya bas. Tamam sıra bende. Bir kere ben oynayayım. Bak Zeynep bak böyle oynanacak. Arkadaşlar şu anda ben oynuyorum. Zeynep güzel oynuyor muyum?
Evet. Ben yapayım.
Tamam dur birazdan oyun değişeceğiz. Evet kaybettim. Şimdi başka oyun geçelim mi Zeynep?
Ya da pizza bölümü.
Hangi oyuna geçelim? O bak şu yeni gelmiş, ona geçelim mi? Ha bunu arkadaşlar. Düşme. O ne?
Ben de ben.
Bak onu paralara gidiyorum. Dur yanlışlıkla götürüyor. Ya bak böyle götürüyorum paralara doğru. Paralara doğru bak. Paralara doğru böyle bak.
Böyle yapacaksın Zeynep. Az bir bırak. Ver. Ha böyle yaparak Zeynep sen yapamazsın. Sağ sola kaydırarak. Arkadaşlar sağ sola kaydırarak oluyor bak. Yap öyle öyle. Evet öyle yap. Ama paralara yap. Ha, öldün tamam. Ver şimdi başka oyuna. Son ben yapayım. De fark ettin mi süzülüyoruz. Hadi be.
Demek ki alamıyormuşsun.
Neyse dur.
Ben de, ben de, ben de.
Hayır bak Zeynep başka.
Açtı, açtı, açtı.
Hayır. Hayır bak başka. Dur dur ben bir tane ben seçeyim lütfen.
Açtı olur mu?
Bu mu? Dur şu mu?
Bize, bize.
Ha aynen o. Ama ilk önce ben oynayayım bak. Yiyeceklere gidiyorsun. Bak bu yiyecek mesela. Bu da yiyecek. Bu yiyecek mi Zeynep? Bunu al. Onu yemeyeceksin. Bu yiyecek. Bak jelibon da yiyecek. Brokoli de yiyecek. Bisküvi de yiyecek. Bu da yiyecek. Ayakkabı yiyecek değil. Çilek de yiyecek. Hadi ya bak ye onu ye. Çabuk çabuk. Onu ye. Ye ye onu. Hayır CD yeme onu yeme. Onu yemeyeceksin Zeynep.
Özür dilerim.
Hayır kızmıyorum sana, kızmıyorum.
Dayanamadım.
Bak hadi. Bak o da yemek. Evet ona git. Hayır onu yeme, onu yeme. Onu yeme. Ye onu ye çabuk çabuk. Ye onu. Ye onu. Ye onu da ye. Onu yeme. Onu ye. Yeme onu. Yeme yeme. Onu ye.
Ay.
Ye o ye. Ye. Ye onu. Ye. Onu da ye. Evet.
Ay.
Onu ye.
Ben ayakkabı sevmem.
Evet onu da ye. Hayır onu yeme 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 onu. Onu ye. Ye ye çabuk çabuk. Ye ye şunları. Ye onu. Aa bitti. Bir bak Zeynep ben oynayayım bir kere daha arkadaşlara göstereyim.
Anne.
Arkadaşlar inşallah yüklediğimiz videolar hoşunuza gidiyordur. Bak bu kadar. Bir tane yemeyeceğim bir şey gelirse bunu yiyorum.
Hayır. Ayakkabı ye.
Hayır bilerek yedim. Başka oyuna geçiyoruz bak. Benim istediğim şunu hiç oynamadık Zeynep bak. Bak bak.
Ben de oynayayım mı?
Tamam ay dur bak. Yanlış yaptın. Hayır hayır. Hayır bak böyle yapacaksın.
Ya bak Zeynep potaya doğru sokmaya çalış. Bak ben sokayım. Ben sokayım. Bak ben soktum. Gol girdi. Potaya bak. Hayır yanlış yapıyorum. Ha. Dur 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 bak potaya doğru. Hayır bak Zeynep yanlış yapıyorum bak. Bu turuncu şey potanın bak şu turuncu çizgiler potanın içine girene kadar sürükle, tamam mı? Bak gol girdi. Aa girmedi. Hayır Zeynep çok fazla yapma, çok fazla yapma. Bak benim gibi çok az yap. Bak oluyordu neredeyse bak. Ne Zeynep ne istiyorsun?
Bak, yarışalım mı ha? Yarışalım mı? Evet, ben başka bir şey diyorum.
Tamam dur. Başka oyun mu istiyorsun?
Evet, başka.
Tamam birazcık şut çekeyim. Son bir tane şut çekeyim.
Aa, elimde.
Hadi gol gitsin, gol girerse tamam. Şimdi bitsin bir zaman. Acaba sonra gol giriyor mu? Bak Zeynep. Asla gol giriyor. Bir de gol giriyormuş. Zaman bitmiyor lan. Ha bitti tamam. Dur Zeynep ne oynayalım? Ben seç. İlk önce ben oynayayım çünkü sen bilmiyorsun. Bunu mu oynayalım? Zeynep dur dur. Dur. Bunu mu oynayacaksın? Zeynep bunu mu oynayacaksın? Yok o öyle oynanmıyor bak. Bunu sağ sol yaparak oynuyorsun. Bunu sen oynayamazsın Zeynep ya. Bu denge oyunu. Ay. <laughs> Aynen aynen. Telefon sağ sol hızlıca yapınca oluyor ya. Evet evet.
Allah.
Dur dur bırak. Dur ben bir kere oynayayım. Hemen sen alma elimden. Dur lan bir türlü çıkamıyorum. Zeynep bak nasıl çıkıyorum. İyi çıkıyorum değil mi? Oğlum, arkadaşlar çok merak ediyordur sanırım.
Ciao.
Dur başka bir şey. Bunu bu sefer ben seçeceğim. Dur bu sefer ben seçeceğim. Bak. Voleybol. Oynayamazsın gerçi sen. Oynayamazsın değil mi sen voleybol?
Hayır, hayır, hayır.
Oynar. Hayır öyle olmuyor, öyle olmuyor. Tuşlara basıyorsun. Tuşlara. Hayır hayır bak top giriyor gol. Top kolay giriyor. Bak sen yanlış yapıyorsun. Bak böyle yapacaksın. Çabuk topa vur topa. Topa var.
Arkadaşlar bu oyunu seçtik çünkü Zeynep bazı şeyleri içinde yapabiliyor. Bazı bak Zeynep bırak.
Ben başka bir şey istiyorum.
Gördüğünüz gibi işte bazen başka bir şey istiyor. Ben seçeceğim.
Bisa.
Hayır bak dur dur bak bunu bak ne yapıyorum biliyor musun? Böyle attığında gol yiyor al. Bak elimde yap bir yap bir. Evet oraya doğru sürükle al yap. Hayır topu bak yapamadın işte birazcık dışına fırlatıyor. Fırlat oraya. Şuraya fırlatacaksın yeşil olan yere. Bak gol gidiyor. Ne oluyor lan? Gol atalım.
Galiba babam geldi.
Yok yok baban gelmedi. Dükkana girme bir şeyler sat. Aa, telefon ama seviyemiz 60 değil. Hadi. Hayır telefona girme. Başka oyun mu istiyorsun?
Evet.
Ver. Birazcık ben oynayayım arkadaşlar.
Ay. Babam kaçımda bir yana.
Arkadaşlar. Dur.
Elim çok acıdı.
Acıdı değil mi?
Acıdı.
Tamamdır. Arkadaşlar ben inşallah hoşunuza gitmiştir.
Elim çok acıyor.
Abone olun.